Bu tiyatro sunar. Seninle Evlenir Miyim?
Ama ne olur yalvarırım cevap ver. Sence sen çekici misin?
Tamam tamam, evet çekiciyim. Hah, rahatladın mı?
Benim E beşte araba kaldı, çeker misin?
Bu ne ya? Şaka mı bu şimdi? Demek isteyince yapabiliyorsun.
Hayatım sen beni ne zannettin? Sen beni ne zannettin? Ben otobüste bir kitap yazıyordum, otobüste unuttum. Orhan Pamuk bulmuş, kendi adıyla bastırmış. Ahlaksızlık ama bu ya.
Hadi canım.
Yazan yöneten Barbaros Uzunöner.
İyice bak. Bak bakalım. Salyalı, terbiyesiz, tipsiz biri olduğu da çıkacak mı ha?
Abi sağlık sorunları burada çıkmaz.
Güzeller güzeli, alımlı, sevimli Cansu, yani Sevil Uyar.
Çok romantik.
Çok romantik.
Ha, evlenmeden olmaz.
Ne? O oluyor da bu mu olmuyor?
Evet, evlenmeden olmaz.
Senin evlenmeni mi bekleyeceğim? Nereden çıkardın bunu? Maşallah gerçekten ağzın laf yapıyor senin ha.
Senin kadar değil tabii. Sonuçta benim ağzım da laf yapıyor ama senin gibi dalaverici değilim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bana adını Baran Kaya diye tanıttın. Adım Burhan Çubuğu Uzun çıktı.
Hırtlar hırtı, yalancı, dalavereci Baran, yani Barbaros Uzunöner. Ve sesiyle Türkiye'nin en tanınmış doktoru Haydar Dümen.
Nedir? Hocam ben yirmi bir yaşındayım, biriyle beraber olmak istiyorum. Sizce beraber olmak nedir?
Ağustos sıcağında bir bardak buzlu limonata içmektir.
Aşkım, hiç düşündün mü?
Hmm.
Evlilik nedir sence?
Günde bir bardak süt için evde inek beslemek.
Ya kuantum yapıyorum.
O ne?
Yaşamak istediklerimi önceden tüm kalbimle yaşayarak gözlerimin önüne getiriyorum. Sonra da gerçekleşmesini bekliyorum.
Kızım cinli misin sen?
Baran Kaya ve yalanları, Cansu Kırbaçlar ve güzelliği burada. Seninle evlenir miyim?
Hayatım, bak korkutma beni. Ben sana kaç kere dedim bu Facebook boş bir uğraş. Girme dedim sana. Bak ben bir keresinde şöyle yazdım Facebook'ta duvarıma. Sabahlara kadar sancılar içindeyim. Gözümden yaşlar geliyor. İki güne kalmaz ölürüm kesin dedim. Altına bir baktım, beş kişi bunu beğendi.
Yahu tamam ama bir olur iki olur. Ama senin elin hep orada. Sanki vites. Yayasın ama vitesin var. Bir, iki, arada.
Özel olarak bestelenmiş şarkılar ve türküler eşliğinde Seninle Evlenir Miyim sahnede.
Kendimi mi tanıtayım? Benimle oğlum anlaşılmıyor. Adam müzikçi sandım beni.
Allah'ım bir tane uyumlu kadın çıkmayacak benim peşime.
Ayrıntılı bilgi bu tiyatro nokta com'da. Bu tiyatro sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk dört altı iki yüz kırk dört.